Selam gençler, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün Fortnite oynuyoruz. Uzun zaman oldu yeni bölüm atmayalı. Herkes nefret etmiş. Ama ben seviyorum Fortnite'ı ya. Böyle birazcık daha zorlayıcı geliyor bana. Böyle birazcık daha hızlı. PUBG gibi çok yavaş değil. Apex de güzel. Apex'e çok tatlı yorumlar gelmiş. Apex'ini oynarız ya. Apex'e sardık bir defa. Öyle. Bakalım inşallah güzel bir oyun olur. Artık ufaktan rankım mı arttı? Ne oldu? Ne yaptım da rankım arttı onu da bilmiyorum. Sağlam çocuklar gelmeye başladı. İnşallah ölmeyiz. Hadi bakalım. Ne içti be kana kana maşallah. Ne yapıyor lan bu? Enteresan. Çocuğu acımıştım, öldürmeyecek. Lan niye beni 4 kişi birden izlemeye başladı? What the fuck? Çocuk daha mı geldi lan? Kaçtı ortalık birden, dur. 60 80 mi ne vurdum ona? Bir silah sıktım. Gördüm o birisinde.
Soytu Pro F 34 783. Soytu ne demek lan? Pro F'ye karşıyız beyler. Efe sonun geliyor koçum, izle. Diğer çocuk da yakın. Efe'yi kes. E bu Efe değilmiş ki. Ha bu Efe'yi öldürmüş. Okey. Diğer çocuğu gördüm. Bu motoru ilk kullanan. Tepedeydi. Fazla şımardık ya. Oğlum bunlar da gerçekten PUBG Mobile'deki botlardan beter. Ya şakalar bu çocuklar. Bu şaka olacak kadar kötüler. Ya da bunlar bot abi. Sınırsız Bir başkası da sniper sıkıyor, okey. Gördüm sniper sıkan. Ha ben bu adamı nasıl göreceğim buradan dürbünsüz ya? Vuracağım. Herife bak, roket yolluyor sanki. Yallah. Oğlum çocuk sniper'dan başka bir şey bilmiyor mu? Dönüp kesmem yok beyler şunu peki. Salacağım neyse. Aslında kesseydim sniper çok iyi olurdu bana.
Gidiyorum ben ona ya. Şöyle arada duvar koyacağım da önüme. Yemeyeyim diye sniper derken sıktı zaten. Nereden atıyor? Hala binasında, amatöre bak. Upsi. Hemen 21 cana bir kit daha atıyoruz. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar, izleyin. Oğlum çocuk şaka maka sniper'dan başka bir şey kullanmıyor lan. Lütfen bulama beni abicim. Gaz geliyor, kaç. Kaç, kendi hayatını kurtar. Sen çok tatlı bir çocuksun. Ben ölürsem seni de öldüreceğim. Sanma ki seni bırakacağım. Ne sıkıntı çıkardım be evlat. Lan bir sağlam bir koysam şunu ölecek de. Senin sonun geldi. Yat aşağı. Seni kim bu kadar şımarttıysa ona selam söyle. Tamam. Bir daha oynamıyorsun bu oyunu. AR'si güzel mi? AR'si de güzel. Roket mi lan o? Evet. Sıkıntı yok, atsın bakalım. Bir de atsana. Bu çocuk ben, diğeri kim? Allah. Beyhude canımız gitti beyler.
Oğlum onlar iki pire mi lan? Yo değil. GG easy. GG easy. Herkes beni izleyecek tabii ki çünkü ben de benim kazanan. GG easy beyler. Çok kolay bir oyun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kaç kill aldık lan? Oğlum 7 kill mi aldık? Kaç kill aldık? Yazmayacağım mı? Neyse 7 kill'di sanırım. Hepinizi seviyorum. Bye.